Merhaba arkadaşlar, birinci serviste bunları tek tek yazalım. dört tane börek, iki tane de kır pidesi ikram ediliyor. İkinci serviste iki tane börek, bir tane kır pidesi. Üçüncü serviste bir tane kır pidesi. Yani buradaki mantık şu. Bütün müşteriler birinci servisi alıyor. Doymayanlar ikinci servisi alıyor. Yine doymayanlar üçüncü servisi alıyor. Soruyu buna göre çözmemiz lazım. Toplamda on beş müşterimiz var. Yani bu müşterilerin hepsi birinci servisi almış. O zaman buradan on beş çarpı dörtten birinci serviste toplam altmış tane börek yenilmiş. on beş çarpı ikiden otuz tane de kır pidesi. altmış tane de börek. Toplamda bizim seksen dilim böreğimiz var. Yani seksenden altmışı çıkarırsak burada ikinci servise kalacak börek sayısı yirmi börektir. Yani burada aslında yirmi tane börek yeniyor. İkinci ve üçüncü servise kalan kır pidesi sayımız da, kır pidesi sayısını da şöyle bulacağız. on beş ile ikiyi çarpmıştık. otuz demiştik buna. kırk dörtten otuz çıkarsa on dört kalır. Yani ikinci serviste ve üçüncü serviste toplam on dört tane kır pidesi yeniyor. İkinci servisteki müşteri sayısını bulabiliriz. Çünkü dikkat ederseniz ikinci serviste ve üçüncü servise baktığımızda börek sadece ikinci serviste var. yirmi tane börek yenilmiş. Yani yirmiyi ikiye böldüğümde aslında ikinci serviste on tane müşteri var. Tabii bu on tane müşterinin bir kısmı doymuş, yani yemeği bırakmış. Doymayanlar da üçüncü servise geçmiş. Ee, kır pidesi sayısını hesaplarsak ikinci serviste on kişi vardı. on çarpı birden on tane kır pidesi burada yenilmiş. otuz tanesi zaten yenilmişti. on tanesi de ikinci serviste gitti. Toplamda kırk tane kır pidesi yenildi. Toplamımız da kırk dörttü. kırk dörtten kırkı çıkarırsam son serviste dört tane kır pidesi yenilmiş. Yani son servisimizde sadece dört müşteri var. Yani buradan şunu çıkartabiliriz. İkinci serviste on müşteri vardı. Bunlardan bir kısmı doydu. Doymayan dört kişi. Üçüncü servise devam etti bunlar. Yani biz ondan dördü çıkardığımızda altı tanesi ikinci servis sonunda doymuştur. Sorumuzda ne soruluyor? Birinci servis sonunda doymayıp ikinci servis sonunda doyan kaç kişidir? ondan dördü çıkardığımda altı kişidir. Cevabımız C seçeneği. Başarılar.